Şimdi seçim dönemi yaklaştıkça Türklere Avrupa'da, Almanya'da zeytin dalı uzatacaklar. Bizim derneklerimizi oraları buraları ziyaret edecekler. Seçim bitecek, oyları alacaklar. Kaldıkları yerden devam edecekler. Sakın ne inanın ne güvenin. Onu da bırakın. Almanya Federal Meclisi'nde Türkiye kökenli pek çok kişi var. Bunların yarısı milletvekilleri. Bunların yarısı bölücü zaten. Yarısı bölücü. Anladınız ne demek istediğimi. Onlardan bir hayır beklemeyin. Onların tek bir derdi var. Türkiye düşmanlığı yapmak. Onların size hizmet yapmak gibi adı soyadı Türk adı Türk soyadı olabilir ama ruhunda bunların bizim vatandaşlarımıza yardım etmek gibi bir derdi yok. Onların tek bir derdi var. Türkiye'yi karalamak. Onların başka bir derdi yok. Ne senin almış olduğun maaşın düşük olması, ne emeklinin çektiği çile falan. Bunlar onların umurunda falan değil. Onun için seçim geliyor. Oy kullanma hakkı olanlara söylüyorum. Bu hokkabazlara inanmayın. Bunlar oyları alacaklar. Sarılacaklar seçim döneminde derneklere gelecekler. Ha, işini dürüst yapanlara bir lafım yok. Hepsine söylemiyorum bunu. Sakın yanlış anlamayın. Federal Meclis'te Türkiye sevdalısı çok insan var. Ayrı mesele. Hepsine söylemiyorum. Ama yarısı hokkabaz. Yarısı Türkiye düşmanı. Yarısı Türkiye'yi karalamaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Bu hokkabazlara aman siz siz olun, güvenmeyin, inanmayın. Federal Meclis'te ihanet ediyorlar. Türkiye'ye, bizlere ihanet ediyorlar. İyi de olsa, kötü de olsa ben yurt dışında vatanıma, milletime söz ettirmem kardeşim. Bak iyi de olsa kötü de olsa. Ha, eleştiriyor mu? Eleştiriyoruz. Ama Türkiye'yi sadece karalamak için, benim vatanımı sadece karalamak, yerden yere vurmak için iftiralar atıyorlar. Türkiye'de hatalar yok mu? Var tabii ki. Hukuksal anlamda sıkıntılar yok mu? Var tabii ki. Ama bunu söyleyenler söyledikleri ülkede sanki hiçbir şey yok, her şey güllük gülistanlıkmış gibi anlatıyorlar. Türkiye'de de sanki her gün değerli izleyicilerimiz insanlara yapılmadık şey yok. Yapmayın, etmeyin diyorum. Seçim geliyor. Sakın ola ki bu hokkabazlara inanmayın. İnanmayın kardeşim. Ha, burada şunu da söyleyeyim bakın.
Almanya başta olmak üzere Avrupa ve diğer ülkelerde Türklerin, bizlerin eksiklikleri de var. Kendimizi ifade edemiyoruz. Kendimizi anlatamıyoruz. Eksik anlatıyoruz. Kendi içimizde bölünmüşüz. Bilmem neci, ocu, bucu, bilmem neci söylemek istemiyorum, anladınız. Kardeşim, bu bayrağın altında hepimize yer var. Bilmem neci, ocusu, yok sucusu, bilmem nesisi. Bunlara ne gerek var? Ya birileri namaz kılmaya giderken bile bilmem kimlerin camisi diye ona gidiyor, öbürüne gitmiyor. Ya yapmayın ya, cami Allah'ın evi diyoruz değil mi? Bunda bile ayrım var. İşte biz birlik olamadığımız için o federal meclise giden ihanetçilerin, hainlerin sayısı da artıyor, azalmıyor arkadaşlar. En çok bizden, Türklerden oy alıyorlar Almanya'da, bilmiyor muyuz? Seçim dönemi öpüyorlar, sarılıyorlar, kokluyorlar. Aman Türkçe konuşuyor, biz de hemen oyları veriyoruz değil mi? Yapmayın bu bölücüleri kardeşim, kapınızda falan barındırmayın. Bunların hepsi hokkabaz. İki yüzlü hokkabazlar bunlar. Bunlar seçilince, milletvekili olunca hadi eyvallah diyorlar bir sonraki seçime kadar. Yeşiller Partisi'nde bir sürü hokkabaz var. İsimlerini vermeyeyim. Nedir kardeşim sizin bu Türkiye düşmanlığınız ya? Nedir kardeşim? Anlattıklarınızın, söylediğinizin %90'ı palavradan ibaret. Alman medyasına da yalan beyanlarda bulunuyorsunuz. Alman siyasetçilere Türkiye hakkında karalamalarda bulunuyorsunuz. Utanmıyor musunuz? Bir de adınız ne sizin? Adınız bak, Türk adı. Vicdanlı olun biraz, vicdanlı. Bu hokkabazlara bu sözlerim. Seçim dönemi yine gelecekler. Derneklerimize, onlara, bunlara. Kardeşim şöyle bir şey söyleyeyim. Uyanık olmazsak başımızdan çoban eksilmez. Kusura bakmayın. Bu böyle. Bu hokkabazlara, bu sahtekarlara oy verdiğimiz sürece bizim haklarımız hiçbir şekilde savunulmayacak. Aksine yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı Türkiye'den koparmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Arkadaşlar bu federal meclise oy verip gönderdiğimiz, hepsi için söylemiyorum, tekrar ediyorum. İşini dürüst yapanlar asla bir şey söylemiyorum. Bu bölücülere söylüyorum. Federal milletvekilleri falan var ya, bu hokkabazlara. Bu hokkabazlardan hangisi Mesela yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunları ile ilgili Almanya'da bu sorunların çözülmesine dair bir tane yasa tasarısı hazırladılar. Hangisi Merkel'le konuştu? Hangisi eyalet başbakanlarıyla bu sorunların çözümü için konuştu? Hiçbir tanesi yok. Hiçbir tanesi. Bunlar seçilir, oyu alır, giderler. Yaklaşık 25 bin euro civarında da milletvekili maaşını alırlar. Sonra da derler ki seçim dönemine kadar kusura bakmayın pek yapabileceğimiz bir şey yok. Almanlar yapmıyorlar derler. İnsan gibi izahatta bulunursan herkes yapar. İnsan gibi hakkını, vatandaşımızın hakkını savunursan her şey olur. Ama siz Federal Meclisi'nin o kürsüsüne çıkıp Türkiye'yi karalıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz siz. Türkiye düşmanlığınızı anlamak mümkün değil. Çünkü değerli izleyicilerimiz, sizin Türkiye diye bir derdiniz yok. Tek derdiniz karalamak. Bakın ben siyaset konuşmuyorum. Türkiye'de siyasette yanlışlıklar var, hatalar var. Ama kardeşim benim başka vatanım yok. Gidecek başka bir yerim de yok. Siyaset bir kenara kardeşim, siyasetçilerin canı cehenneme. Beni ilgilendirmiyor. Beni ne ilgilendiriyor biliyor musun? Ülkem, vatanım ilgilendiriyor. Bir olay anlatayım. Kurtuluş Savaşı döneminde İstanbul'da, İstanbul Erkek Lisesi'nde daha liseye giden, ortaokula giden 12-13 yaşında çocuklar. Şimdi fotoğrafını ekrana getiriyoruz. Bu çocuklar oyun oynarken, oyun oynuyordu bu çocuklar. Bunlara Kurtuluş Savaşı'nda vatan elden gitmesin diye askeri üniforma giydirildi. Ellerine o çakar almaz tüfekler verildi. Çanakkale'ye gönderildi. İzmir'e gönderildi. Anafartalara gönderildi. Mustafa Kemal'in emirlerini yerine getirdiler bu çocuklarımız. Bu çocuklar bizim atalarımız bunlar. Ama o zaman onları cepheye gönderenler de bunlar da bu çocuklar da şunun için de şunu söylediler. Dediler ki biz çocuklarımız için, geleceğimiz için bu çocukları cepheye gönderiyoruz. Bunların hepsi şehit oldu. Hepsi şu an bu fotoğrafını gördüğünüz, fotoğraflarını gördüğünüz çocukların hepsi şehit oldu. Niye? İşte bizim dediler ya çocuk, işte o çocuklar biziz. Çocuklarımız için, geleceğimiz için dediler ya biziz. Bizim için bu çocuklar şehit oldular. Çanakkale'de Koyun koyuna. İşte bu çocuklar Türkiye'nin, dünyanın dört bir yanından, Afganistan'dan, Pakistan'dan gelenler işte düşmana karşı savaştılar. Niye? Dediler ki çocuklarımıza bir gelecek bırakalım, çocuklarımıza bir ülke bırakalım diye. İşte bize bıraktılar. Bunlar hayatlarını verdiler. Siyasetçiymiş, bilmem neymiş kardeşim. Benim umurumda bile değil siyasetçiymiş. Ali gelir, Veli gider, bilmem ne olur, Ayşe gelir, Fatma gider. Hepsi gelip geçici. Ama bizim vatanımızın birliği, bizim bayrağımızın daima göklerde dalgalanmasıdır önemli olan. Siyasette yanlış kararlar alınır. Onu alır, bunu alır. Hiç kimse kimseyi memnun edemez. Siyasetçiler de yanlış yapıyor. Halkın içerisinde de yanlış yapanlar var ama konu vatan olunca gerisi teferruattır. Bu çocuklar gözünü kırpmadan oyun çağındaki bu çocuklar, ellerine tüfekleri verilen bu bizim büyüklerimiz işte o bayrak için hayatlarını verdiler. Ya şimdi de birileri çıkmış işte Avrupa'da Türkiye düşmanlığı yapıyor. Kardeşim, bizim işimiz halkın, yani bizim gibi sıradan insanların, benim gibi sıradan insanların derdi siyaset falan değil. Benim ne milletvekili ne de senin, beni izleyenlerin milletvekili olmak gibi bir derdi yok ki. Milletvekili olayım da şunu götüreyim, bunu, böyle bir derdimiz yok. Biz kıt kanaat geçinen, kendi dünyamızda orta halli ya da ortanın altında insanlarız. Bizim siyaset yapmak gibi bir derdimiz de yok. Onun için şu Avrupa'da siyaset yapan Türkiye kökenlilere, hepsine değil söylemiyorum, İşini dürüst yapan çok Türkiye sevdalıları var. Hepsine buradan selam ve sevgilerimi iletiyorum, takdir ediyorum. Ama hainler var, hainler. Türkiye'yi karalamaktan başka, Türkiye'yi bölmekten başka hiçbir amacı olmayan hain dolu. Onlara da oy vermeyin kardeşim. Gözünüzü açın. Bizim başka bir vatanımız yok. Ha, sen Türkiye'yi vatanın olarak görmüyorsan sana söyleyecek bir şeyim yok zaten. Adın Türk ismi olabilir ama kanın bozuktur. O ayrı bir şey. Ben bir şey diyemem sana. Allah seni ıslah etsin derim. Ha. Ben kendi adıma söylüyorum. Benim Türkiye'den başka bir vatanım da yok. Ay yıldızdan başka bir bayrağımız da yok. Ha, yaşadığımız ülkede kanunlara, hukuka uygun bir şekilde yaşamak zorundayız. Bu başka bir şey. Ama ben ve benim gibi olan, benim gibi düşünen insanların damarlarındaki kan arkadaşlar ay yıldızın kanı.
Bunu da şunun için anlatıyorum. Sakın hani kafatasçılık yapıyor, milliyetçilik yapıyor falan diye değil arkadaşlar. İnandığım şeyleri anlatıyorum size. Türkiye'yi Avrupa'da karalayanları tanıyın diye anlatıyorum. Türkiye'de basit bir olay oluyor. Bakıyorum Almanya Federal Meclisi'nde bu hokkabazlar çıkıyorlar, bu milletvekilleri. Ufacık bir olay. Türkiye'nin iç meselesini Almanya'nın gündemine karalayarak, üzerine de yüz katarak anlatıyorlar. Utanmadan, ahlaksızca, alçakça Türkiye'yi karalıyorlar. Ne diyelim? Allah ıslah etsin diyelim.